Arkadaşlar merhaba. Bugün yine şu 50 mililitrelik şırıngaları kullanarak güzel bir çalışma yapacağız. Güzel bir zımpara yapıyoruz. Tabii DC motor da gerekiyor. Basit ve faydalı bir proje olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Öncelikle 50 mililitre yazan yer var ya. Oradan şöyle bir kesip çıkaralım. Hatta şöyle. Şu lastiği de çıkaracağım zaten. Bu böyle kolaylıkla dönebiliyor çünkü bunun içinde. Şimdi şurayı kesiyorum. Bu kestiğimiz yerden de bunu tekrar takacağız. Ama şunu da kısaltırsak daha iyi olur. Yani şuradan bir yerden de bunu kesiyorum. Yani özetlemek gerekirse şu lastiğini çıkardık. Şu arka tarafını kestik. Bundan da bir parça kısalttık. Elimizde kalan parçalar bunlar. Biz bu parçayı bakın motora bağlamak istediğimiz zaman burası böyle geniş kalıyor. Nasıl yapacağız? Yine şöyle bir kolonya tıpacı yardımıyla bunu motora bağlamaya çalışacağız. Öncelikle bunu buraya takalım. Sonra da tekrar motora bağlayalım. Bu şekilde bakın motora şırıngayı kolaylıkla bağlayabiliyoruz. Yani şu küçük plastik parça çok önemli. Şimdi bu silindirin üzerini kaplamak için de böyle bir zımparadan bir parça keseceğiz. Tam bunun ölçüsünde. Kestiğimiz bu parçayı silindirin etrafına yapıştıracağız. Zımparamızı bu şekilde yapıştırdık bakın. Kolaylıkla dönebiliyor artık. Şöyle bir de motorumuzu çevirelim. Güzel dönüyor. Bunu artık bir standa sabitlersek kolaylıkla zımpara işlerimizi görebileceğiz. Karşı tarafa sabitlemek için bu parçayı kullanacağım. O yüzden bunu biraz küçültmekte fayda var. Bu kenarları takılmasın diye. Şuradaki fazlalıkları biraz aldım. Şimdi bunu buraya yerleştiriyorum. Yani bunun zaten bize faydası şöyle basıldığı zaman karşı taraftan destek olması. Çok kusursuz bir şey olmasına gerek yok. Şimdi bu şekilde bir standa yerleştirelim. Yaptığımız düzeni yerleştirmek için böyle 20'ye 10 büyüklüğünde bir ahşap kullanacağım. Şuraya bakın. Tam köşe tarafa iki tane küçük tahta yapıştırıyorum. Şu aradaki boşluklar sayesinde motoru buraya yerleştirdiğimiz zaman kayma yapmayacak. Hatta bakın hemen yerleştirelim onu da.
Dengeyi sağlamak için de bu hazırladığımız parçayı tekrar bu uçtan yerleştiriyorum. Şu an kolaylıkla dönüyor gibi. Bunu da alt tarafından şöyle küçük bir tahtayla destekleyebiliriz. Yani bu karşı tarafa da bakın. Böyle bir şey koyarsam güzelce dönüyor. Bunu bu şekilde yapıştırıyorum şimdi. İki tarafı da düzgün şekilde yerleştirdim. Şimdi motoru çalıştırdıktan sonra bakın nasıl dönüyor. Güzel. Bu farklı güç kaynaklarıyla daha hızlı da döndürebiliriz. Kullanımı kolay olsun diye şöyle iki parça yine tahtayla destek vereceğim. Üzerine bir şey daha yapıştıracağım. Temeldeki ahşap kadar yine bir parça daha var. Bunu da bunun üstüne kapatıyorum. Tabi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu silindire bu yeni yapıştırdığımız ahşabın değmemesi. Bu bölgede artık kolaylıkla çalışabileceğiz. Hemen deneyelim. Hatta şuraya da bir tane anahtar bağlıyorum. Kullanması daha kolay olacak. Şimdi bakın. Zımparamız hazır. Kazıma işinde başarılı. Kalemi de böyle açtı. Güzel. Bu şekilde tahta yüzeyler üzerine pürüzler var. Onları da gidermeyi deneyelim. Ahşap üzerinde de sonuç başarılı. Isınmanın etkisini azaltmak için bakın şuraya sonradan küçük bir yuvarlak tahta daha ekledim. Böylece bunun ısınmasını, silikonun yumuşamasını da engellemiş oldum. Baştan da söylediğim gibi basit ama faydalı bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, varsa imkanınız katıl butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.